Seni merak etmemesinin nedeni gizemli olmaman değil aslında. Bak net söylüyorum sana. Büyümeyi bırakmış olmanızdır. Ya da en azından eşinize büyüme belirtileri göstermeyi bırakmış olmanızdır. Onlara dişlerini geçirecekleri yeni bir yem vermiyorsunuz. İlişkide durmayacağız arkadaşlar. Kendi hayatının içinde durmayacaksın. Kadınlar genelde ne oluyor? Evleniyorlar. İşte adam iş hayatında durmuyor. Yani sosyal statüsü, adam yükselişe geçebiliyor. Ama kadın ev hayatında ev kadını olma rolünü benimsediği zaman duruyor. Ama adam iş hayatında devamlı değişkenler içerisinde. Yükselme olasılığı her zaman var bak. Onun gizemi, belirsizlik olasılıkları çok çok daha fazla. Ama kadının duruyor bak. Bu merak etmemesinin en büyük sıkıntılı dinamiklerinden birisi. Şimdi bir, büyümeye devam edeceğiz dedim ya. Rahatlık alanından çıkın arkadaşlar. Çünkü konforda risk yok, tehdit yok. Güvenli alandasın çünkü. İnsanlar, evet buna eşin de dahil, yeniliğe dikkat etmek üzere programlanmıştır. Yani bu yüzden birinci prensip şu. Merak yaratmak istiyorsanız sürekli gelişmeniz gerekir. Gelişimi bırakırsan merak falan oluşturamazsın. Birini merak etmenin bakın net formülünü söyleyeyim size. Belirsizlik artı hayranlığın birleşimidir. Yani ilk başta çünkü hayrandı zaten. Hedonik adaptasyon gelişiyor yani baktığında. Ama ilişkide kendini eğer sürekli geliştirirsen bir yanını keşfeder. Senin o küçük bir nüansını görmeye başlar. Hep aynı standartta kalırsan ve onun hep askeri gibi olursan o zaman merak etmez seni tabii ki.